Manşete hoş geldiniz. İtibarda kriter nedir? Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Amerika'ya gitti NATO zirvesi için onlarca ülkenin lideri gibi başbakanı, devlet başkanı veya cumhurbaşkanı. Fakat bu gidişte büyük bir şaşa, büyük bir debdebe, büyük bir gövde gösterisi, orada verilecek fotoğraflarla falan içeriye bir P R, halkla ilişkiler pazarlaması, çalışması olarak yansıyacak. Yansıyor, göreceğiz. Her zaman olduğu gibi. Fakat itibarda kriter nedir? Bu fotoğraf Washington'da Erdoğan'ın Amerika'ya gittiği uçağı ve yanındaki uçakları gösteriyor. Yani Türk heyetini veya işte Türkiye'den giden gazeteciler, iş adamları kimlerse onları taşıyan uçaklar ve aynı zamanda dört numaralı uçak, kargo uçağı Erdoğan'ın araçlarını taşıyor. Yani Erdoğan gittiği ülkede kendisine tahsis edilen veya edilecek araçlara veya kiralanacak araçlara da güvenmiyor. Kendi zırhlı araçlarını götürüyor. Kendi yemeğini götürüyor, kendi suyunu götürüyor, kendi aşçısını götürüyor. Yani o derece paranoyak bir e, lider var ki otoriter liderlerin genelinde böyle bir konu vardır. Ayrı bir konu. En pahalı otelde kalıyormuş filan. İtibar bu mudur? Acaba siz bunu yaptığınızda bunun Türkiye'ye bakan tarafında Türkiye yoksulluktan kırılırken, emekliler maaş artışı için Ankara'nın gözünün içine bakarken sizin böyle bir debdebeyle, böyle bir saltanatla sıradan bir uluslararası zirveye gitmeniz içeride e, bir yani itibari bir yankısı olmaz. Dünyada da olmaz. Dünyada da kimse sizin uçak filonuza veya kaldığınız otele bakarak wow işte Türkiye liderine bakar mısın sen, parmak ısırtıyor, kıskandık falan demez. Bu bir görgüsüzlüktür. Bu bir boş boğazlıktır. Bu bir görmemişliktir. Açgözlülüktür. E, doyma hissi olmamaktır. Bu başka bir şeydir. İtibarda kriter halkının refahıdır. İtibarda kriter hukukun üstünlüğüdür. Hukukun üstünlüğü sıralamasında, ülkeler sıralamasında üst sıralarda olmaktır. Enflasyonun düşük olmasıdır. Satın alma gücünün yüksek olmasıdır. İnsan haklarına riayettir. Uluslararası sözleşmelere riayettir. Basın hürriyetidir. Pek çok şeyi sıralayabilirsiniz. Pasaportunuzun gücüdür. Pasaportunuz böyle değerlenir ve Türkiye pasaportu taşıyan insanlar yurt dışında serbestçe ve özgürce geçerler kapılarda bekletilmeden. Hatta vizesiz. Aynı şekilde dünyadan insanlar da Türkiye'ye gelmek için can atarlar ama yatırımcı olarak ama turist olarak. İtibar budur. Değilse işte emeklilere seyyanen iki bin T L zam gündemdeymiş. Hangi derde şifa olacak? Hangi yarayı kapatacak? Hangi açığı?
iki bin T L'ye bugün ne yapılabilir? Kaç kere fileyi doldurursunuz? Ve bu size ne kadar gider? Enflasyonda kırk beş yetmiş beş yorumu diye başlık var. Yani bu başlık bile tek başına büyük bir skandal. İşte TÜİK Başkanı Erhan Çetinkaya kendini ifade etmeye çalışıyor. İşte madde kalemleri, enflasyon ölç- ölçümlemede kullandıkları, kullandığı kriterlerin veya işte baz aldığı maddelerin veya market ürünlerinin fiyatlarının son derece düşük olduğu görülünce TÜİK hangi marketten alıyorsan bu fiyatları söyle de biz de gidelim oradan alışveriş yapalım dedirten enflasyon ölçüm biçimi. Şimdi bunu açıklamaya çalışıyor. Tam sayfa bugün iktidara yakın gazetelerde söyleşisi var veya açıklamaları var. Fakat bu bir yere gitmeyecek. Ee, ve e, kimse gerçek kalemler üzerinde durmayacak. Fakat skandal tarafı şu. TÜİK Başkanı diyor ki enflasyonun yetmiş beş olmasıyla kırk beş olması arasında can yakıcılığı açısından fark yok. Fark var. Zaten sana, sana söylendiği için öyle talimat için yetmiş beş açıklıyorsun. Buradan da görülüyor ki bunu kırk beşe düşüreceksin. Fakat halkın hissettiği gerçek enflasyon yüzde yüzün üstünde. Her şey ikiye katlanmış durumda, daha da fazlası. Ve senin açıkladığın oranla pek çok şey belirleniyor. Ücretlere zamlar yapılıyor. Ona göre belli kriterlerle belli artışlar yapılıyor falan. Ve halk fakirleşiyor. Aldığı ücret artıyor gibi görünmekle birlikte satın alma kapasitesi düştüğü için geçen sene evine giren malzeme bu sene girmiyor. Halk fakirleşiyor, emekli fakirleşiyor. Durum bu. Ve böyle halk soyuluyor. Bu tam anlamıyla ulusal güvenlik sorunu ve yargı sorunu, yargı problemi. Halkın alacağını gasptır enflasyon rakamlarıyla oynayarak TÜİK'in yaptığı. Sonra tabii erken seçim gündeminizde olmaz. Dün Türkiye Gazetesi'ndeki kulisi ekrana getirmiştim. Bugün aynı kulis Milliyet ve Sabah gazetelerinde de var. Erken seçim tartışması havanda su dövmektir diyor Erdoğan kapalı, kapalı kapılar ardında. Tabii ki. Çünkü önümüzdeki bir iki üç yıl boyunca durumu gittikçe kötüleşecek. Ve dolayısıyla üç dört sene sonra bakarız. Seçimin normal iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz gelsin bakarız gözüyle bakıyor. Yani nasıl olmasın ki? Dün TÜİK, e, Türk İş özür dilerim, Türk İş e, Başkanı Ergün Atalay'ın sözlerini ekrana getirmiştim. Özellikle asgari ücretle ilgili Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e yükleniyordu. Bir de ülkeyi yönetenler aklına başına alsın sözleri var. Onu ekrana getirmemiştim. Şimdi onu ekrana getiriyorum. Devamında da bir soru cevap var. Onu da dikkatle izleyin. Üzerine diyeceklerim var.
Ülkeyi yönetenler bu bizim taleplerimizle ilgili olumlu bir cevap kamuoyuna bize vermek durumundalar. Bu ekonomik krizin bedelini, sorumluluğunu bizim ödeme gücümüz ve imkanımız yok. İşsiz, emekli, asgari ücretli, işçi bu ekonomik krizin sebebi biz değiliz. Onun için özellikle özelleştirme ile ilgili bir şey de kalmadı. Ülkede üç beş kurum kaldı.
Maliye Bakanlığı, Hazine Bakanlığı, onların bürokratları bu sevdadan vazgeçsinler. Yıllardır bakanlar gelip gidiyor. Bazı işini yapan bürokratlarla ilgili hiçbir sıkıntımız, problemimiz yok. Ama bazı bürokratlar kendini istasyon, bakanları, siyasetçileri tren görüyorlar. Sonra trene binip hepsini yolluyorlar. Onun için ülkeyi yönetenler de, bakanlar da herkes aklını başına alsın. Bizim bu haklı taleplerimize makul, mantıklı cevap versinler. Teşekkür ederim arkadaşlar. Almazsa ne yapacağız? Ha, ne yapacağız? Sen ha, ne yapacağız? Şimdi bizim arkadaşlarımız bununla ilgili bir süreç işliyor. Onlar çalışıyorlar. Bölgelerde, ilçelerde üç konfederasyon beraber bir çalışma yapıyor. Bunu da oturduk, konuştuk. Bir önümüzü görelim. Ondan sonra buraya otururuz. Diskleme yaparız, hak işleme yaparız. Almazlarsa ne yapılacak onları size tek tek anlatırız. Evet.
Ülkeyi yönetenler aklını başına almazsa ne yapacaksın sorusuna önümüzü bir görelim. Arkadaşlarla karar vereceğiz. Ya şu anda da önünü göremiyorsun, yarın da göremeyeceksin. Ülkeyi yöneten zaten bildiğini okumaya devam ediyor. Diyarbakır valisi görevden alındı. Beş vali, va, beş vali ataması yaptı Erdoğan, resmi gazetede yayımlandı. Yerine eski Van kayyımı atandı Diyarbakır valisinin yerine. Yani Sezgin Tanrıkulu yazmış. Daha önce Van valisi ve kayyımıymış. iki bin on dokuz yirmi dört arasında Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanıymış A K P'den. Ve şimdi Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Diyarbakır valisi. Sezgin Tanrıkulu diyor ki vali, kayyım, Büyükşehir Başkanı olarak görev yapmış Murat Zorluoğlu'nun Diyarbakır valisi olarak atanması umarım olası kayyım atamasının ön hazırlığı değildir. Öyle. Geliyor. Hakkari'de yaptılar, Van'da denediler ve diğer illerde de yapacaklar. Ön hazırlığı. Belediye başkanlığı tecrübesi olan Trabzon'da daha önce de kayyımlık yapmış kişiyi Diyarbakır'a atadılar. Atarken de kulağına fısıldadılar. Yarın öbür gün şu belediye seçiminin şeyleri biraz geçsin, iki üç ay daha mutlu olsunlar. Belediye başkanı olacaksın Diyarbakır'ın aynı zamanda diyecekler. Böyle iktidar bildiğini okuya, okumaya devam ediyor. Yani C H P'nin işte dün başlattığı saat yirmi birde ışıkları aç kapa eylemi. Bir kere yirmi bir akşam saati değil. Hava kararmamış oluyor. Yani benim yaşadığım İngiltere'de mesela yirmi bir yirmide, yani dokuz yirmide güneş batıyor, havanın kararması bir saati buluyor. Yani burada aç kapa eylemi, ışıkları aç kapa eylemi yapacaksanız ne dokuzda ne de onda yapmanız uygun. Belki on birde yapmanız uygun. Ama Türkiye'de de dokuz uygun değil. onda veya on birde yapmanız lazım. Onu geçelim. Çok fazla katılım göremiyorsunuz. Yani bu tür şeyler geçti gibi ya da bu, bu tür eylemler eskidi veya yeni, yeni bir şey koymak gerekiyor ve bununla e, bir şeyleri hareketlendirme şansı yok gibi. Başka bir şey yapmanız lazım. Şimdi Yeni Şafak bugün manşetinde enteresan bir haber verdi ama ondan önce bir girizgah yapmam lazım. Dün ekrana bu görüntüyü getirmiştim. Bu görüntüde, bu görüntüyü Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ paylaştı. Ve Nisan sonunda Kayseri'den çekilmiş, kurgulanmış görüntüler. Bir takım tipler işte şurası, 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 şurası deyip bir takım sığınmacıların iş yerlerini gösteriyor ve o iş yerleri Haziran sonunda, yani iki ay sonra e, yakıldı, e, ne bileyim ateşe verildi, araçları ters çevrildi filan. Yani iki ay önce Ümit Özdağ hedef gösterdi. İki ay sonra da o işaretlenen yerler, adresler, belirlenen adresler, belirlenen adresler basıldı, yakıldı, büyük zarar verildi. Yani bir pogrom denemesi yapıldı Kayseri'de. İşte tam da bu aşamada belli ki bu iktidarı çok rahatsız etmiş. Yeni Şafak'ın manşeti dikkat çekici, iktidara yakın bir gazete. Kayseri'de saldırıya uğrayan Suriyelilerin ev ve dükkanlarının görüntülerini iki ay önceden yayınladı diyerek, Özdağ hedef gösterdi diyerek, suç duyurusu yolda falan diyerek Ümit Özdağ dikkat çekiyor ve iktidar bir kere daha rahatsızlığını işaretliyor burada. E, bu şununla da eş zamanlı olabilir. Suriye politikasının değişmesi veya değiştirilmek istenmesi, Esad'la görüşme hamlesi ve tam da bu aşamada Kayseri'de Suriyeli sığınmacıların dükkanlarının yakılması. Bu birbirinden bağımsız gibi görülmüyor ve bu tür konularda mahir, amacı siyaset yapmak, ülke yönetmek veya yönetime gelmek falan olmayan, tam anlamıyla müesses nizamın ya da derin devletin veya bir takım odakların e, sesi, sözcüsü veya ne bileyim tetikçisi pozisyonundaki kişinin tuttuğu iş, kışkırtması ve yanına kalması. Hep de öyle oluyor, yanına kalıyor. Açık nefret suçu işliyor, açık hedef gösteriyor ve hep yanına kalıyor. Yasin Aktay mühim bir iddiada bulunmuş. Diyor ki Kayseri'ye kamyonlarla baltacılar getirildi. Kayseri bir provokasyondur. Halkın kendiliğinden bir tepkisi yok. Yoktu. Önceden bir senaryoya çalışıldı. Halkın galeyana getirilmesi amaçlanıyordu. Fakat bu olmadı. Bunun olmayacağı görülünce kamyonlarla ücretli baltacılar ve şebbihalar getirildi diyor. Şey, e, baltacılar iki bin on birde mübarek rejimini Mısır'da devirmek için ayaklanmada isyancılara saldıran grup, şebbihalarsa Suriye yanlısı e, milisler. Neyse. Bu bilinçli bir provokasyondur. Bilinçli, örgütlü bir eylemdir ki zaten profil aynı, erkekler, aynı yaş grubunda erkekler, benzer siyasi görüş ve yarıdan çoğu sabıkalı. Bunlar toplanmış, getirilmiş ve orada bir, bir şey tertip edildi ve bu Suriye politikasından bağımsız değil. Neden olmasın ki tam da bu aşamada C H P Genel Başkanı Özgür Özel Esad'la görüşebileceğini söylemişti ve Esad yönetiminden de evet seninle görüşebiliriz cevabı geldi ve belli ki önümüzdeki günlerde Suriye'ye gidecek, Şam'a gidecek. Yalnız bu görüşme muhtemelen ve büyük olasılıkla devletin bilgisi ve izniyle olacak ve bilgilendirmesiyle olacak. Niye? Bunu nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. Çünkü Özgür Özel önceki açıklamalarında defalarca benim ben dış temaslarımda devleti bilgilendiririm, devletin de perspektifini alırım demişti.
Ve dönüşte de devlete bilgi veririm demişti. Belli ki Esad'la Erdoğan'ın görüşmesi yakın tarihte hayal olunca arabulucu olarak Özgür Özel gidiyor. Amerika'ya bir bakış atalım. Enteresan bir not var. A B C televizyonuna bir mülakat verdi Joe Biden, Amerikan başkanı. Mülakatı yapan George Stephanopoulos, zannetmiyorum ki dedi dört yılı çıkarabilsin, dört yıl ülkeyi yönetebilsin. Enteresan çünkü bu televizyon mülakatında elbette muhatabını görüyorsun, onun performansını takip ediyorsun, perde arkası var, yayın önü ve sonrası var vesaire. Bir sürü şey var ve oradan oraya bakarak bu mülakatı gerçekleştiren kişi de böyle diyorsa Amerika'da bir şeyler doğru gitmiyor demektir. Bu ay gelecek ay dananın kuyruğu kopar. Muhtemelen başkan yardımcısı Kamala Harris öne sürülebilir. Michelle Obama'dan falan da bahsediliyor, bilmiyorum. Ama e, Biden'ın adaylığından başka şu anda Amerika'da hiçbir şey tartışılmıyor. İki hafta öncesine kadar sadece Trump tartışılıyordu, davalarıyla şu bu falan. Son iki haftadır da sadece Biden tartışılıyor ve adaylığı kesinleşene kadar da bu devam edecek. Adaylığının kesinleşmesi de gittikçe zora giriyor ama büyük bir inatla ancak tan- Tanrı buyruğuyla falan çekilirim diyerek orada ısrar ediyor. Bekleyip göreceğiz. Bir Twitter'da paylaştığım, X platformunda paylaştığım bir mesajla bugün manşeti kapatıyorum. Dünden bu tarafa bir bozkurt selamı yapan doktorlar görseli dolaşımda. Benim de önüme defalarca düştü. Pek çok gazeteci, akademisyen, siyasetçi de paylaştı bunu. Hatta Türk Tabipler Birliği de bunun üzerine açıklama yaptı. Güven zedeleyici fotoğraf diye. Fakat ısrarla şunu aradım ben. Yani teyit meselesi benim için çok önemlidir. Bir gazeteci olarak da, bir vatandaş için de çok önemlidir. Kim bu doktorlar? Hangi hastane? Hangi ameliyathane? Ne zaman çekilmiş bu kare? Yeni mi, eski mi? Arşivden mi bulunmuş? Sosyal ağlarda mı paylaşılmış? Ee, hastaneden bir açıklama var mı? Doktorları bulduk mu? Gerçekten bir ameliyat mı yoksa bir mizansen mi? Ameliyattan önce mi, ameliyattan sonra mı? Yoksa ameliyat esnasında işi gücü bırakıp da böyle bir poz mu verdiler? Hiçbir şey bilmiyoruz. Ve bu soruların cevabı yok. Ve bu soruların cevabını bulması gereken ülkede çünkü bir meslek birliği, Türk Tabipler Birliği de fotoğrafı kınamış, güven zedeleyici demiş ama beş M bir K dediğimiz gazetecilerin, gazeteciliğin olmazsa olmaz sorularının cevabı yok. Keşke olsa. Olduğunda da e, bu burada bu ekranlarda elbette o fotoğrafı da kritik ederim ve o e, fotoğraf üzerinden kopan fırtına hakkında ben de görüşlerimi serdedebilirim ama teyidi yok. Keşke olsa. Teyidi olduğu anda yani bu fotoğraf sahtedir, fake'tir, üretilmiştir, eskidir, şu bu falan demiyorum. Ama bilmiyoruz. Keşke bilebilsek. Sosyal medya çağında ben de çok şeyi sosyal ağlardan öğreniyorum. Oradaki paylaşılan mesajlardan öğreniyorum. İz sürüyorum, takip ediyorum, teyit ediyorum, doğruluyorum, neyse.
Ekrana getiriyorum ya da bu doğru değildir diyorum. Fakat e, böyle bilgiler de e, dolaşıma girdiğinde en azından trolleri veya sıradan vatandaşlara bir şey diyemem. Ama belli pozisyondaki siyasetçilerin, gazetecilerin, akademisyenlerin önüne arkasına bakması icap eder. Doğrulaması icap eder. Teyit etmesi icap eder diyor ve manşeti bu duygularla kapatıyorum. Bir sonraki yayında buluşmak umuduyla hoşça kalın.